Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyim tekrar diğer videolarımda olduğu gibi ama bugün saat şu anda hatta bakalım 11 ve bir anda spontane gelişen bir yarım saatlik araştırma sonucu bu <laughs> videoyu şu anda oturdum çekiyorum. Köyümdeyim ve bir anda esti ve video çekip atacağım ben dedim ve videoya başlayacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizlerden bir takip, abone olmanızı, videoya like atmanızı ve isterseniz de bir konu hakkında yorum yapmanızı istiyorum. Diğer videolarda konuşmamı istediğiniz bir konuyla alakalı bir şey yazabilirsiniz. Seve seve bunu da diğer videoya aktarabilirim, diğer videolara. O zaman videomuz başlasın. İlk konumuzla karşınızdayım. İlk konumuz arkadaşlar Mert Ramazan Demir ile Afra Saraçoğlu'nun haberi, ayrılık haberi. Biliyorsunuz ki sıkça ayrılıklar, barışmalar sürekli bunun ikisi arasında oldu. Bu sefer de ayrılıklarını ilk başta birbirlerine takipten çıkarak fark ettik. Yine Mert Demir diyorum. <laughs> Mert Ramazan Demir'in çapkınlık yaptığı iddiaları dolaşıyor şeyde. Bunları duydum ben. Yani olmuş olabilir Mert bu diyerekten bir Mert'in postunu gördük ayrılık haberlerinden sonra. O postu hemen beraber izleyelim sizler arkadaşlar. O kadar çok spontane şu an bu videoyu çekiyorum ki biraz heyecan var arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Ve şu an kan ter içindeyim. Hava 40 derece, klima yok köyde <laughs> olduğum için. O yüzden çok terliyorum diyerek videoyu sizlerle paylaşıyorum. Videoda bir sürü kaydırmalı fotoğraf atmış, video atmış. Son videosunu şu an izliyoruz. Spor yapıyor. Ve aslında altındaki açıklama ne halim varsa gördüm açıklaması. Şunu bende uyandırdı. Acaba hani ne halim varsa gördüm, hani bir halt yedim ve halini gördüm mü diye acaba <laughs> bir şey yaptım. Ya da belki de farkında yaptığı hatanın ve böyle bir yazı paylaştı. Ya da tamamen magazinle dalga geçiyor olabilir. Evet, şu an sinekler bile uçuşuyor etrafta arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın diyerekten konuyu kısa tutuyorum. Her konum kısa olacak. Bu videom da kısa olacak. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Mert'le Afra'nın belki de dizi başlamaya yakın barışma haberlerini de görürüz diye düşünüyorum ben. İkinci konumuz ise Hakan Sabancı, Hande Erçel. Tabii ki de bunlar her videoda olmazsa olmaz. Tenis turnuvasına gittiler izlemeye. Ve burada Hakan Sabancı ile Hande Erçel her zamanki gibi yine çok beğenildi. Gerek olsun kıyafetleriyle, gerek olsun duruşlarıyla. Ama dikkat çeken detaylar vardı. Şimdi bunlara girelim biraz.
Biletlerin kişi başı 15 veya 20 bin sterlin satışa sunulduğu konuşuldu. Yani bu da bayağı bir Türk lirasına çevrildiği zaman yüksek oluyor. Hande Erçel'in kombini çok beğenildi. Üstüne giydiği buz mavisi bir kıyafet, elbise çok beğenildi. Terlikleri beğenildi. Kombini genel olarak herkes tarafından neredeyse beğenildi. Bir de Hakan Sabancı'nın Zendaya ile pişti olması da <laughs> ayrı bir komiklik oldu orada. Ama Hakan Sabancı'nın daha iyi taşıdığını ben burada fikrimi söylerim. Bunu da herkes söyledi. Hakan Sabancı ile Zendaya'nın da şeylerini yana koyarım, anlarsınız. İç kravat ve gömleği aynı, birebir neredeyse aynı. Ondan sonra bu şeyim de bu kadar haberim. Despina Van adında, belki telaffuzda yanlışlık yapmış olabilirim. Türkiye tam işte bir sahne alacaktı arkadaşlar ve sahneye gitmedi. Çünkü Türk bayrağı ve Atatürk simgeleri olduğu için sahnede sahnesini iptal etti. Ve bunun ardından Türk halkı da çok güzel bir video paylaşıldı. Ve bu video şu an konsere gelenler İzmir Marşı'nı söyledi. Ve bu video insanların tüylerini diken diken etti açıkçası. Bu videoyu şu an tamam izledik. Bu videonun şimdi sesini koyamayacağım çünkü telif falan atıyorlar marş olsa bile, yani zamanında ezan sesine bile telif atıldı <laughs> biliyorsunuz ki. Ama tabii ki de bizim yani o kişinin böyle bir şey yapması saçmaydı. Kendisi de Instagram'dan bir açıklama yapmıştı ama çok hale alıp da burada onu konuşmayacağım. Açıklamasını da paylaşmayacağım. İnternetten bulabilirsiniz açıklamasını arkadaşlar. Sen Türkiye'de sahne alıyorsun sonuçta. Yani Türkiye'de mi Türk bayrağına eğer sen orada tepki gösteriyorsan sen Türk düşmanısındır. Nokta. Bu arada çok değişik bir <laughs> haber var. Arda Turan'ın annesi hapis cezasına çarptırılmış arkadaşlar. Belki bu paraya döner, hapis yatmaz ama nedeni ise şuymuş. Hemen şey yapıyorum, okuyorum haberi. Evinde kaçak yapılaşmaya gittiği suçlamasıyla yargılanan Arda Turan'ın annesi Yüksel Turan, imar kirliliğine neden olmaktan dolayı 10 ay hapis cezasına çarptırılmış. Ama tabii bu paraya döner mi yoksa gerçekten yatacak mı, bununla ilgili hiçbir bilgim yok. O yüzden bununla ilgili bir şey söyleyemem ama böyle bir haber var. Yani cezası neyse çeksin <laughs> diyelim. Ama Arda Turan'ı da seviyoruz.
diyelim. Ve geçelim Kadir Ezildi'nin nişanına, düğün istemesine, evlilik teklifine. Şöyle bir şeyler oluyor. Hiç kimse Kadir Ezildi'nin evlenebileceğine inanmıyor. Ya da hani böyle gerçek gibi gelmiyor. Bu bana biraz ters geliyor. Yani evlenebilir, yani illa o temizlik yapıyor diye, daha kibar diye bir şey yapıştırmamamız gerekiyor bir insana. Şu an onu ağzıma getirmiyorum çünkü öyle bir şey videoda onu söylemek istemiyorum. Yani insanların tabii ki de saygım var, yönelimine saygım var. Ama bir insan temizlik yapıyor diye ya da daha kibar diye böyle bir şeyi yakıştırıp evlendiğini, nişanlandığını yakıştırmamak çok yanlış bir şey. Çünkü insanlar yani öyle olmayabilir, sizin sandığınız gibi olmayabilir, olmaz. Yani bu yüzden bence bununla ilgili linçlenmesini kesinlikle yanlış buluyorum. Buradan da mutluluklar diliyorum. İnşallah bir ömür boyu da mutlu olur kendisi nişanlısıyla. O yüzden buradan ona tekrar tekrar mutluluklar. İnşallah uzun ömürlü bir ilişkisi olur diyelim. Ve diğer konumuza geçelim. Diğer konumuza geçmeden önce yine bir araya girip sizden bir beğeni, bir abone, bir de isterseniz istediğiniz bir benden istediğiniz bir konuyu, bir şeyi konuşmamı istiyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Çünkü bu video çok spontane oldu. Bir anda yarım saat içerisinde oturduk ve şu anda konuşuyorum ki video biraz dolsun diye. <laughs> Onu da açık açık söyleyeyim. Son olarak da Pınar Altuğ ve Mustafa Sandal'ın çocukları kameralara yakalandı. Aşk, yani el ele pozları yakalandı. İkisi de 15 yaşında bildiğim kadarıyla. Demek ki aileleri izin veriyor. Yani o yüzden saygı duymak düşer. Bunlar küçük, nasıl ilişki falan gibi yorumlara bence hiç girmememiz gerekiyor. Sonuçta onların aile yapısı farklıdır. Böyle doğru olduğunu düşünüyordur ya da doğrudur. Bu tartışılmaz yani. Onlar şey yaptığı için yani olabilir. İkisinin ilişkisine bir şey diyemeyeceğim. Aileler izin veriyorsa bize bir şey düşmez demek. O yüzden eğlensinler. Eğlensinler. Başka bir şey diyemiyorum yani. O kadar arkadaşlar. <laughs> Gülben Ergen'le biliyorsunuz Seren Serengil her zaman atıştığı gibi yine atışmaya başladılar. Gülben Ergen'in rastalı saçından dolayı bir başladı atışma. Sonra bikinili poz verdi. İşte şoplu poz falan. Seren Serengil bir laf etti. Ve Seren Serengil galiba bir bomba falan patlatacak diye konuşuluyor. Gülben Ergen'le alakalı bir olay, bir şey çıkacakmış ortaya. Bunu da videoda Yağmur Çevik videosunda bahsediyor. Yağmur Çevik'e bunu söylüyor Seren Serengil. Ben de oradan gördüm videosundan Yağmur Çevik'in. Bakalım ne olacak o bir şey olay patladığı zaman ya da belki de bir şey yok, öyle boş atıp tuttu olduğu zaman bununla alakalı konuşuruz arkadaşlar.
Ama bilmiyorum bakalım ne olacak. Bu ikisinin asla bitmek bilmeyen bir gerilimi var. Böyle pimi çekilmiş bomba gibi her an bir ikisi de patlayabilir, biri de patlayabilir. Böyle bir gerginlikleri var yıllardır bitmeyen. O yüzden bu konu olduğu zaman da bunu konuşuruz. Bir de Seren Serengil'le yine biriyle yine bir atışmaya başladı. Biliyorsunuz ki meşhur Seren Serengil'in atışmaları. Bu sefer Bülent Ersoy'la. Bülent Ersoy biliyorsunuz ki Dünya Güzellerim tatilde şeyinden çıktı. Otel odasına, yani otele farklı farklı insanlar getirip işte bir şeyler yaptığını söyledi. Makyözünün birilerini getirip ilişki yaşadığını iddia etti Bülent Ersoy. Bundan dolayı da böyle bir şey varsa da eğer, yani kanıtlanmadığı için ben buna iddia demek zorundayım. Böyle bir şey varsa bile neden programdan çıkıyor Bülent Ersoy anlayamadım. Onu yollasın, başka biri gelsin onun yerine. Yani bence bu işin tuzu biberi, bence daha çok olaylar var ama bu olayla sıyrılmak istedi. Seren Serengil de kendi makyözünü korudu. Böyle bir şey olmadığını iddia etti ve ona sahip çıktı kısacası. Bakalım ileride belki bir şeyler çıkar mı yoksa bu üst direkt kapanır mı konu? Bakacağız, göreceğiz. Bununla alakalı da ileride konuşuruz. Bugünlük bu kadardı videom arkadaşlar. Biraz kısa kısa kestim çünkü çok spontane gelişti bu video. O yüzden kusuruma bakmayın. Diğer videolarda bu videoyu beğendiğinizi hissedersem, izlendiğini hissedersem diğer videolarda daha sık gelmeye başlayacak. Bunun sözünü size veriyorum arkadaşlar. O yüzden herkese iyi günler ya da iyi akşamlar. Şu an akşam olduğu için iyi geceler diyorum size. Güle güle. Videoyu kapatmadan önce de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Takipte kalın.